Hala düz çekiyor.
Ben gram hatırlamıyorum. Ceylan'a bugün ne yapacağımı söyledin mi?
Hayır. Bisiklet nerede?
Güzel şurada lan.
Ben görmedim. Şimdi şey, hazır her taraf sessizken ve daha babam aramamışken anlatalım. Biz bisiklet sürmeye geldik. Saat daha kaç baksana.
sekiz kırk iki.
Saat sekiz kırk iki. Biz burada sekiz buçuk gibi falandık işte. Bir boyoz yedik. Bir atom aldık. Atomu şeyden dolayı aldık.
Ölmeyelim diye.
Ölmeyelim açlıktan hem de, hem de enerji, enerji versin diye.
Hemen.
Ama sonra Dostlar Fırını'na bir baktık. Açılmış ve çok boş.
Ve açılsın.
Dedik ki alalım yiyelim. İşte Dostlar Fırını'ndan boyoz yedik hemen bir beş dakika. Şimdi bisiklet sürmeye doğru gidiyoruz. Maya aldık böyle. Maya altı daha doğrusu. Böyle şapkaları da beğendik. Yani ben çok beğenmedim ama kombinime uydu biraz. Biz yine kafeye geldik. Sonra bubble aldı, ben açtım.
Lüpse benziyor. Lüpse benziyor.
<laughs> Sonra ben de çok... Nasıl? Beğendin mi?
Güzel.
Bu arada gerçekten nane kokuyor. Naneli mi aldık biz sana?
Gözükmüyor. Gözükmüyor mu?
Hiç benlik değil.
Gözükmüyor mu?
Hiç benlik değil.
Ben seviyorum.
Sen beğendin mi?
Hı.
Sanki yayla çorbası içiyormuşum gibi.
Ferah.
İçinde çilekli. Çilekli yayla çorbası.
Bubble şey geldi mi? Topu geldi mi?
Ben toplarını sevmiyorum.
Döverim.
Sevmiyorum, midem bulanıyor toptan.
Hadi. Ya bir dene.
Hı, alamam, çok midem bulanıyor. Tamam, yapamam, midem bulanıyor.
Hadi. Al.
Aldım.
Ee, gördüm.
Nefret ediyorum. Şöyle. Tamamen kafasında da var.
Böyle bir yasak yok. Aa, çok güzel.
Bu çok ince ya.
Bu arada arkasının şeyi çok güzel.
Uzun süre takamam yani.
Ay, çok güzel. Kesinlikle Barbie filmi yapacak. Barbie filmi için pembe elbisemi giyeyim.
Ben ona sarı elbise, bez çanta gelir bence.
Evet, ben de beş çanta bu bu bunları giyeceğim.
Bir de bu. Güzel. Çok heyecanlandım. Diğerine de deri ceket falan giyeriz herhalde. <laughs> Görmüyor musun?
Kız bu ne?
Görüyorsun değil mi?
İğrenç.
Hı hı. Çok güzel. Da yemem sürekli.
Kız tamamen şey olsaydı.
Bundan mı bahsediyorsun?
Ben piercing'den bahsediyorum. Çirkin duruyor. Ha, öyle yapınca güzel duruyor, tamam. Ben de ondan istiyorum bir tane.
Ben de sana bu yakışır diyorum zaten.
Yandan yapacağım. Ön yakışmaz zaten, öne de yapamam ama.
Ben zaten sana bunu diyorum.
Ama daha yeni yaptım. Bir, bir, bir yıl sonra yapabilirim ben.
Böyle buraya ince böyle. Ben septumda istiyorum.
Planımız şuydu: bisiklet sürüp e, bir çime oturup ya da yine kafeye gelip kahve ve yulaf böyle. Yulaf yiyene kadar ne yedik? Atom, boyoz, börek, dondurma. Ben seninkiden tadacağım. Ben nasıl genelde? Güzel tadı.
Hı. Bundan iyi.
Ben bunu çok seviyorum. Ben saç sevmediğim için. Acaba sesimiz duyulacak. Hello. <laughs>
Hello.
Hilal'e geldik. Berke'yi bekliyoruz şimdi. Biz A V M'den biz A V M'den çıktık. Ee, İzban'a bindik, otobüse bindik. Hatta otobüs çok doluydu. Bir sonraki otobüsü bekledik on dakika bu sıcakta. Ve bindiğimiz otobüs bozuldu. İnsanlar şöyle şu arkada bekliyorlar, gözükmüyor ama şurada. Ve biz şimdi yürüyoruz. Güzel bir gün yani, uyanalı on iki saat oldu. Ee, asla oturmadık.
İkimiz de dört saatte duruyoruz.
Evet ve dört saatlik uykuyla duruyoruz.
Şimdi de denize gidiyoruz. Daha yarım saat geçmeden çıkıyoruz. Denize going.
Boing.
Çıkmıştır yarım saat. Yarım saat geçmemiştir. Bin canım. Ah serin. Bir saat önce hiç otobüs bozulmamışım, mahsur kalmamışçasına.
Yani sıra cigarada. İçkiyi şeyden alırsın. Yani çok karışık.
Annemler denize girdi falan. Ben girmedim. Yemek yedik. Şimdi dolanıyoruz etrafta. Çok güzel yerler var. Yani çok güzel yerler dediğim böyle sessiz sakin. Güzel. Hatta ben o kadar üşüdüm ki şurada bir işte bugün giydiğim tişörtün üstüne kardeşimin elbisesini şöyle yan geçirdik. Bir de onu aldım. Kollarımı kapatsın üşümeyeyim diye. Çok soğuk değil ama ben üşüyorum. Çünkü esiyor ve ben rüzgardan nefret ediyorum. Tuana da böyle <laughs> çıplak bir şekilde yanında. Hiç üşümeden hem de ıslak havluyla geziyor.
Getir getir. Ne?
B.